GÜNCE üzerinde bulunan tüm listeleme sayfalarını seçimlerinize göre kişiselleştirebilirsiniz. Listeleme sayfası üzerinde görünmesini istediğiniz diğer kolonları gösterilecek kolonlardan seçebilirsiniz. Kolon başlıklarına tıklayarak sıralama yapabilirsiniz. Filtrelemek istediğiniz kolona arama yapmak istediğiniz metni yazabilir veya daha ayrıntılı bir arama yapmak için arama kriter listesinden seçimler yapabilirsiniz. Filtrelediğiniz verinin toplam sayısını sağ alt köşede görebilirsiniz. Ekranın üzerinde kolonların yerlerini istediğiniz şekilde değiştirebilir, sıralamayı kendinize göre düzenleyebilirsiniz. Kolon başlıklarını sürükleyerek bir veya birden fazla seçim ile hızlı gruplama yapabilirsiniz. Tüm kolonların genişliklerini istediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz. Yapmış olduğunuz seçim ve ayarları sağ üst köşede bulunan filtre ayarları altından isimlendirerek seçiminize bağlı varsayılan sayfanız olarak kayıt edebilirsiniz. Yeni giriş sayfalarınız varsayılan seçim olarak açılacaktır. Oluşturmuş olduğunuz filtre listesini grid listeleme ekranından görüntüleyebilirsiniz. Özelleştirdiğiniz filtreleme sayfalarını isteğinize bağlı olarak silebilirsiniz.